Hayatı var eden Allah'ın, dillerde söz yaratan o yüce Allah'ın adıyla başlıyorum. Düşkünlerin elinden tutan ve esirgiyen, günahkarların suçlarını bağışlayan, af dilemelerini kabul eden lütufkar Allah'ın adıyla başlıyorum. Her şey ve herkes, karıncalar, kuşlar ve Ademoğulları O'nun emrine baş eğerler. Her işi bilen ve bitiren, lütfu çok, keremi çok Allah. Bütün mahlukların her sırrını bilen ve onların sahibi. Ululuk da O'na yaraşır, benlik de. Çünkü saltanatı sonsuzdur ve kendisi hiçbir şeye muhtaç değildir. Allah'tan başka ilah yoktur ve Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem O'nun Resulüdür.
İslam'ın ikinci şartı olan namazı Ahmet'le babası bizlere ne güzel anlattılar değil mi Pırpır?
Ya. Öyle Kartopu. Gerçekten de çok güzel anlattılar. Çok yararlı oldu. Konuşmalarından çok faydalı şeyler öğrendik. Sanırım onları izleyen tüm çocuklar da çok faydalı şeyler öğrenmişlerdir.
Bence de Pırpır. Bizler öğrendiğimize göre çocuklar bizlerden daha iyi anlamışlardır. Peki Pırpır, İslam'ın ikinci şartını öğrendikten sonra üçüncü şartını da öğrenmeye ne dersin?
Elbette Kartopu. İslam'ın üçüncü şartı oruç tutmaktır.
Oruç tutmanın da sayısız faydaları vardır. Ve aklı eren her Müslümanın tutması farz olan Ramazan ayı orucu, hicretin 2. yılında farz kılınmıştır.
Allah rızası için tutulan orucun fazileti pek büyüktür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz 9 Ramazan oruç tutmuş ve teravih namazı kılmıştır. Orucun faydalarını anlatmadan önce bir başka soru sormak istiyorum Pırpır.
Nedir Kartopu? Neyi soracaksın?
Peki dedikodu hakkında ne diyorsun?
Dedikodu mu? Nereden çıkardın şimdi dedikoduyu? Hayvanlar dedikodu yapmaz.
Ben hayvanlar dedikodu yapar demedim. Dedikodu hakkında ne diyorsun diye sordum. Dedikodu ile ilgili düşüncen ne?
Madem düşüncemi soruyorsun, dedikodu hakkında kendi düşüncemi değil de her sözü altından daha değerli olan bir bilge insanın sözlerini sana nakledeyim. Kimsenin arkasından konuşma. İyi olsun, kötü olsun, hiç kimse için fena söz söyleme. Yoksa fena kişiyi iyice fenalaştırırsın. İyi kişiyi de kötü yaparsın. Kim sana falan kişi fenadır derse, bil ki kendi ayıbını belirtmektedir. Başkalarının kötülüğünden söz ettiğin zaman, ettiğin söz doğru olsa bile senin özün kötü sayılır. Hele oruçluyken dedikodu eden kimse, ağzını önce söylenmesi uygun olmayan şeylerden, ondan sonra yiyeceklerden temizlesin. Yani sözün kısası, birinin adı geçtiği zaman o kişinin özelliklerini en iyi şekilde anmalıyız. Her şeyden önemlisi dedikodu dinimizce günahtır. Hele Ramazan ayında insanlar oruç tutarken gönülleri hep iyiliklerle dolu olmalıdır.
Ne güzel, bugün Ramazan ayı orucu tutuyoruz. Ramazan ayı orucunun birinci günü. Anne, İslam'ın 5 şartından biri de oruç tutmak değil mi?
Evet, İslam'ın beş şartından biri de oruç tutmaktır oğlum. Sana orucu baban anlatsın çocuğum. Ben iftar sofrasını hazırlıyorum. Akşam ezanından önce iftar sofrası hazırlanmalı. Baban, ben, sen. Hepimiz ailecek sofraya oturup ezanın okunmasını büyük bir huşu ve huzur içinde beklemeliyiz.
Evet baba, İslam'ın 5 şartından biri olan orucu anlatmanı bekliyorum.
Allah Teala, "Ey iman edenler! Sizden önceki ümmetlere farz kılındığı gibi sizin üzerinize de oruç farz kılındı" diye buyurmaktadır Bakara suresinin 183. ayeti kerimesinde. Bu nedenle Ramazan orucu farzdır ve İslam'ın 5 şartından biridir.
Aklı eren her Müslümanın tutması farz olan Ramazan ayı orucu, hicretin ikinci yılında farz kılınmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz 9 Ramazan oruç tutmuş ve teravih namazı kılmıştır.
Allah rızası için tutulan orucun fazileti pek büyüktür. Oruç bir sabırdır. Günahlara ve kötülüklere karşı bir sabırdır. Bir rahmettir. Günahlara ve kötülüklere karşı bir kalkandır.
Ramazan ayında tutulan oruçlar, kılınan teravih namazları, oruca ve Ramazan ayına karşı genel saygı, insanların kalplerini yumuşatır, kötülüklerden el çekilmesine, dolayısıyla suç oranının diğer aylara göre hızla düşmesine vesile olur.
Ayrıca Ramazan ayında her geçen gün açlığın ve susuzluğun ne demek olduğunu yaşayarak öğrenen varlıklı insanlar, fakirlere karşı daha anlayışlı, daha merhametli olurlar.
Oruç bedene sağlık verir. Başka zamanlarda yaşanılmayan mutluluklar yaşanır. Ailecek birlikte oturduğumuz şu iftar sofrasındaki mutluluğu bir düşünelim. Önümüzde çeşit çeşit yiyecekler, içecekler var.
Hiçbirimiz el uzatmıyoruz.
Çünkü kulaklarımız ezanda, dillerimiz duada, kalplerimiz huzur dolu akşam ezanının okunmasını bekliyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, senin rızan için oruç tuttuk, senin rızkınla orucumuzu açıyoruz. Hamdolsun verdiğin nimetlere, sağlık ve afiyete. Amin.
Amin.
Allahu Ekber, ne hoş bir seda. Yaratıcının büyüklüğü bir daha ilan ediliyor. Onun ihsan ve ikramıyla dolu sofraya eller besmeleyle uzanıyor. Diller duada. Ya Rabbi, senin için oruç tuttum, sana inandım, sana tevekkül ettim ve senin verdiğin rızıkla iftar ettim.
İyi akşamlar çocuklar. Ahmet'le anne babasının oruç hakkında yaptıkları konuşmaları duydunuz değil mi? Benim kulağım pek keskindir. Ormanın derinliklerinde olsam bile çok uzaktaki sesleri iyi işitirim. Oruç hakkında çok güzel şeyler anlattılar. Hepsini duydum ve dikkatlice dinledim. Umarım çocuklar sizler de iyice dinlemişsinizdir.
Senin kulağın keskinse bizim kulağımız daha keskindir kurt kardeş. Öyle değil mi çocuklar? Ben inanıyorum ki şimdi bizi izleyen bütün çocuklar oruç hakkında anlatılanları çok iyi dinlemişlerdir.
Aman çocuklar, umarım ayı kardeş doğru söylüyordur. Gerçekten de oruçla ilgili söylenenleri çok iyi dinlemişsinizdir. Çünkü bunları her Müslümanın iyi bilmesi gerekir. Ben aslında ayı kardeşle pek anlaşamam ama konumuz İslam'ın şartları olunca başka. Bu konularda kendisine katılırım.
Kurt haklı çocuklar. Ben de kurdu pek sevmem ama konumuz İslam'ın şartları olunca kurdun söylediği gibi bu konuda çok iyi anlaşırız. Şimdi Ahmet ve Sevimli ailesini dinlemeye devam edelim. Ne dersiniz?
Bence de çok iyi olur ayı kardeş. Sanırım siz çocuklar, sizler de sabırsızlanıyorsunuzdur değil mi? He? Çocuklar öyle değil mi? Hı? Evet dediğinizi duyar gibi oldum. Hadi öyleyse dinlemeye devam edelim.
İzliyoruz ve dinliyoruz çocuklar. İşte şimdi tekrar Ahmetlerin evindeyiz.
Akşam namazını evde kıldık, teravih için camiye gideriz.
Işıl ışıl minareleri süslüyorlar, yazılar, güzel sözler. Ne kadar neşeli oluyor.
Ramazan neşedir oğlum, mübarek aydır. Ramazan orucu, Ramazan ayı boyunca Ramazan bayramına dek tutulur, 29 yahut 30. günle tamamlanır.
Baba neden hep Ramazan orucu diyorsun? Başka oruçlar da mı var?
Tabii oğlum, başka oruçlar da var.
Yani orucun çeşitleri var öyle mi?
Evet, orucun çeşitleri var. 3 çeşit oruç vardır. Farz, vacip ve nafile oruçlar.
Farz olan oruç Ramazan ayında tuttuğumuz oruç değil mi?
Evet, farz oruçlar, Ramazan ayında tutulan oruç, farz olan Ramazan orucunun kazası ve kefaret orucu.
Peki vacip oruç ne?
Adak oruçları, kazaya bırakılan adak oruçlarının kazaları. Bir de nafile oruçlar var. Bu oruçlar pek çoktur. Bunları da sonra öğrenirsin.
Peki baba kimler oruç tutar?
Bir kişiye orucun farz olması için iki şart vardır. 1. Kişinin Müslüman olması. 2. Kişinin aklının eriyor olması.
Gene akıldan söz ettim baba.
Daha önce de söylemiştim. Yüce Resulümüz, din bütünüyle akıldır. Aklı olmayanın dini de yoktur buyurmuştur.